Bu ilk nedametim değil. Belli ki son yakarışta olmayacak. Kelbe su veren zaniye rahmettendir bu şımarıklığım. Bir zamanlar Zühre'ye aldanmış meleğin aczidir bana da bulaşan. Ondandır geceleri mahzun olurum da yine kendime kaçarım. Kendimi müflih görememeyi bir ben bilirim, bir de kendim. Islah edilmeyi bekleyerek heba etmişiz meğerse ömrü. Yürürken kalabalık yalnızlıktan huzur veren hicrana, yolda gördüm ben gibi kendini aziz sananları. Ne çok yanılgılar biriktirmişiz meğer, kibirden göremediğimiz. Hep böyle arafta mı geçecek bir ömür bilemedim. Bilmenin de erdeme ulaştıramadığı duraklara vardım. Hikmete ulaşmanın şehvetiydi belki de beni saran. Birbirini reddeden bilgeler gördüm harap olmuş beldelerde, cinayete sessiz kalıp ihtilafa tahammülü olmayan. Görmenin farkı neydi? Anladım işte o zaman. Fark ettim meclislerin kalpleri ihmal ettiğini. Çare arandım şafak vakti alaca ufuklarda. Şahit oldum ciltler dolusu kitabın bir kırlangıç çiçeğine yenildiğine. Tekvinin esrarı sarınca beni bu merakla, iltica ettim Rahman'a. İşte o zaman anladım burhanı, o zaman eriştim manaya.